Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Yağmur YET300 dizel çapa makinesinin kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Bu kurulum derken neleri ifade ediyorum? Motor yağını, şanzıman yağını kontrol edip hatta olmayan yağlarını dolduracağız. Mazotunu koyup çalıştıracağız. En azından yeni makine almış olan arkadaşlar hani taşıması biraz zor olduğundan dolayı hani belli bir noktaya servise götürmesi sıkıntı olabiliyor. Haliyle böyle bir video izleyerek kendileri de bu işleri yapabilirler. Gelelim yağ doldurma işine. Bu şekilde görüyorsunuz yağ çubuğu. Burada bir yağ kapağı var. Ekstradan. Burada bir yağ kapağı var.
Sıkayım mı diğer tarafı?
Yok, onu sıkma, havası çıksın diye şey yaptım. Şimdi motora 20-50 yağ koyuyoruz. Yaklaşık 1,5 litre kadar yağ alıyor. Bu ilk yağ olduğu için 20-50 dolduruyoruz. İlk yağını kısa sürede değiştirmenize fayda var. Yaklaşık bu 15-20 saat süre zarfından sonra ilk yağını değiştirirseniz bu sizin için iyi olacak. Yağ hemen dolmaz ki dolmuyor da. Hafif hafif taşırmamak adına böyle ince şekilde dökün arkadaşlar. Şanzıman yağı bazı makinelerde doldurulmuş vaziyette geliyor. Bunu kontrol etmek gerekiyor arkadaşlar. Onu da bahsedelim. Bu çapa motorumuz 7 beygirlik. İpli bir motor. Marsi modeli değil yani. Bilginiz olsun. İple çalışacak. Hava yaparsa nasıl açılıyor? Hava, yani enjektörün rekorunu açmanız gerekiyor. Havasını almanız gerekiyor. Onları göstereceğiz. Ya da çektiğimizde direkt çalışırsa o şekilde işlem yapacağız.
Hop, kap da girmedi. Gördüğünüz gibi yağ tam şu aslında düzken olması gerekiyor. Birazdan düzeltince tekrar çalıştıktan sonra kontrol edeceğim. Şuradan aktı akacak olacak bu yağ. Şu malzemenin de bakın zaten burada gösteriyor. Gördüğünüz üzere. Onu almıyorum. Üzerine dursun. Bu şekilde yağını koyduk. Şimdi şanzıman yağ olayına bakacağız. Yağ var mı yok mu diye. Ucuna bir yağ değiyor. Sessiz al olmalı. 90 numara yağ verebileceğiniz mi gençler? Şimdi şanzımana şurada seviye var. Hani biz tamamını ekleyeceğiz. Devamını daha doğrusu. O da 90 numaraya. 90 numaraya koymamızın sebebi motorun kavraması kuru balata olduğu için. Yağlı balatalarda genelde 30 numara tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yağlı balata, kuru balata diye dikkat edin. Yağımız yok mu? Hemen yağ doldurup geliyor arkadaşımız. O sırada şey yapalım Hakkı.
Ne yapalım?
Mazotumuzu koyalım biz de.
Tamam.
Buradaki kapak ve diğer yağ dolumu yaptığımız kapak aynı yere çıkıyor. Burası farklı, orası farklı değil. Hava filtresinin içerisine yağ konulacak. Benzin istasyonunda olduğumuz için işimiz kolay. Hemen pompadan dolum yapabiliyoruz. Mesut'cu, bana yakıt lazım dostum. <laughs> Yok, burada TC'yi söylemeyin biliyorsun dostum yaz. Aleykümselam, iyiyim Allah aşkına, sen nasılsın? Senin araba dizel mi? Hangisi?
Yeşil tabancadan Yakup Bey. Dolduralım.
Bu benzin değil. Gözünü seveyim.
Normal.
<laughs>
Benzinliği bana doldur abi. Siz ol.
Neyse keseriz orayı, yapacak bir şey yok. Çalışmıyor mu pompa? O yüzden biraz bekleme oldu arada. Çalışmıyor dostum. Mesut çalışmıyor pompa. Ha.
Geldi mi?
Geldi.
Sıfırdan yakıtı koyduğumuz zaman yaklaşık 2,5 litre falan alıyor. Üçü de zorlarsınız da gerek yok. Zorlamayın. Sen her türlü çıkıyorsun dostum, rahat ol. Mazotumuzu koyduk, tekrar geri alalım. Hani dediğim gibi o arayı keseceğim. Çünkü mazot için biraz bekledik. Şanzıman yağımızı koyacağız ama bir tane delik deleceğim bir şey verin. Kendi malzemesiyle deleriz. Şimdi 90 numaraya biraz kalın kıvamlı olduğu için yavaş hareket ediyor. Dişlilerin ince kenarlarından geçip aşağıya inene kadar biraz zaman alıyor. Çalıştırdıktan sonra tekrar biraz bakın. Kontrol edin birkaç sefer. Fazlası zaten gelmişse şu malzemenin burada havalandırma deliği var. Buradan yağ gelirse bilin ki şanzıman yağını fazla koydunuz. Onun fazlasını atıyor dişilerden. Yani tehlikeli bir durum yok. Fazlası oradan tahliye ediliyor. Benzin döküp o kısmı temizleyebilirsiniz bir fırça yardımıyla. Onu da söyleyelim.
Ne yapıyorsunuz? Çalışıyorsunuz.
Yani Ergüncüm çalışıyoruz dostum. Sen ne yapıyorsun? Ha, devam. Ticaretin en iyisini sen yapıyorsun kanka. Şimdi buraya tam kapatmadan bakıyorum. Görüyorsunuz yağ burada. Tam sıktığımda da yukarıya doğru gelecek. Fazla gelmişse zaten dediğim yerden yağı tahliye edecek. Onu da söyleyelim. Bu şekilde şu yağları, hava filtresi yağını koyalım. Onu da atlamayalım. Gel. Dizel makinelerde, benzinlerde de bu geçerli ama dizellerde daha çok önemli. Hava filtre, yağlı hava filtresi olduğu için toz, hani toprakta toz oluyor ya makinede. O yüzden motorun ömrü uzun olması açısından Yağ dolduruluyor. Burada da şu yağı tekrar koyayım. Bakın şu aralarda delikler var iki tane. Yani şu kısma kadar yağ koyuyorsunuz. Burada 90 numara elimde varken 90 numara dolduracağım ben. Bu pislendikçe değiştiriyorsunuz arkadaşlar benzinle. Görüyorsunuz 3 tane deliği var. Şöyle. Görünüyordur inşallah.
Görünüyor.
Çok fazla doldurmayın. Fazla doldurduğunuz zaman motor kendi içerisine çekiyor. Bu sefer duman atıyor ya da stop ettiriyor makineyi. Ekstradan şurada sünger bir malzeme var. Kimisinde metal filtre vardır. Onları sık sık temizlemeniz gerekiyor. Bunu da sık sık temizleyeceksiniz. Çok ince yağ olmamak kaydıyla, yani 30 numaradan ince yağ koymayın. Motorun sekmesiyle yağ yukarıya çıkıyor ve motor stop ediyor ya da başka şeyler. Şu yağları bir alın gençler. Gelelim şimdi motorun mazot muhabbetine. Mazot pompası burada. Vana açık şu an. Daha sonra burada tahliyesi var.
Göstergesi var.
Gösterge burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an motor biraz yatık olduğu için. Şimdi ipi çekiyoruz. Viteste değildir umarım. Şurada kırmızı bir düğme diyelim. Mandal. Çekiyorsunuz. Ha. Şu kolu yukarıya kaldırıyorsunuz yoksa makine stop konumunda oluyor. Yaklaş, sesi duysunlar. Bakın hava yapma olayı olmadı. Bakın enjektör memesi şu an yakıtı verdiğinden dolayı şeye gerek yok. Nasıl anlatayım size? Havasını almaya gerek yok. Hava yaparsa gel şuradan gösterelim. Şurası. Burada 17 anahtarla açıyorsunuz. Şuradan yakıt gelmeye başladığı zaman kapatın. Motorunuz çalışacak. Pek dizel makine çalıştırdığım söylenemez. Ama sizler için çalıştıracağım. Bakın ipi çektim, sıkıştı. Buradaki mandala basıyorum. Var gücümle çekiyorum yani. Bu sesleri yapan normal enjektör memesine gelen havaları alıyor. Bakın normale döndü. Gördüğünüz gibi çok basit. Gel böyle gölgeye gel. Gördüğünüz gibi çok basit. Motorun yağını dolduruyorsunuz. Şanzımanın yağını kontrol ediyorsunuz. Daha sonra hava filtresine yağ koyup yakıtını koydunuz. Çekiyorsunuz, çalışıyor. Şayet biraz fazla çekti ama buradaki stop kolunu da çalışır vaziyete almanız gerekiyor. Yoksa yakıt gelmez. Hava yaptığını varsayarsak orada 17 anahtarla açıp havasını alabiliyorsunuz. Makinenin özelliklerinden bahsedelim. D307 beygir dizel yağmurun motoru var arkadaşlar. Ters debriyaj makinemiz. Burada da gidon ayarı var.
Bu şekilde görüyorsunuz. Vitesleri 3 ileri bir geri. Şöyle hafif kaputunu kapatalım. Şunu yağ kapağına koyabiliriz mi? Yağ bidonu kapağının altına. Şimdi cihazlarda geri geliyorken rolantiyi alın muhakkak. Bu stop etti. Neden? Acil durumlarda buradan elinizi ileriye itip de stop etmeniz için yapılma şansı çok yüksek. Hemen tekrardan çalıştırıyorum. Geldim. Bastım buraya. İp sert oldu ya. Gördüğünüz gibi gayet normal çalışıyor. Bak gel böyle. Şimdi vitesi aldım motoru. Buradaki emniyet mandalına bastım. Görüyorsunuz. Geri vites. Şimdi gel yaklaş. Geri vites olayı nedir? Tam geçmedi az önce. Geri vitesi ittiriyorsun, geçmiyor şu an. Bakın. Gel ha, geçmiş, pardon, çok özür dilerim. İşte oturmadı ya. Bunu hafif ileriye kaydırıyorsunuz, geri vitese geçiyor. Bu şekilde. Şöyle üçüncü vitesten hafif rolantide çalıştırdık. Şimdi motoru stop edeceğim. Bir şeyden bahsedeceğim. Şöyle gel arkaya. Güneş vuruyor herhalde, parlıyor. Şimdi stop kablosu ya da gaz teli paslanıyor, nemleniyor bu bulunduğu ortama göre. Mesela sezon bittik, bir dahaki seneye kadar kullanılmayacak diyelim. Bu teller rahat çalışmıyorsa muhakkak değiştirin. Yani sizin sigortanız buradaki tellerin düzgün çalışması arkadaşlar. Düzgün çalışmazsa bunu siz kapattığınızda tel hemen geriye gitmezse motor stop etmez. Geriye geliyorken kendilerini tamam ters debriyaj bu konuda avantaj sağladı ama gene de ne olursa olsun pek de güvenmeyin. Motoru çalıştırıyorken hep boş, vites boşta olsun arkadaşlar. Bazen ters debriyaj da olsa o anki şeyde bir kavrama yapıyor. İpi çektiği zaman makine bir ileri gidip geliyor. Ondan da bahsedelim.
Demek istediğim durum bu. Makinenin yükseklik ayarını anlattık. Hava filtresinin yağını, mazotunu, işte işlemlerini anlattık. Çapalarını görüyorsunuz. Arka arı kaçma demiri. Motorla çapa yapıyorken makine şu şekilde durmayacak arkadaşlar. Düz seviyede duracak ki düzgün yağlama yapsın. Bunları da bahsettik. Tellerde dediğim gibi bağlama yapmayın. Çalışmayan aksamı hemen yaptırmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu sizin sağlığınız açısından, tehlikeye kendinizi atmamanız açısından önemli. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Şimdi teslim ettiğimiz noktada bir çalışma videosu, kullanılma videosu çekilecek. Ne şekilde olur bilmiyorum. Ben gidemeyeceğim için. Orada da size tanıtım amaçlı bir video çekilecek arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet abi, nasıl çalıştıracağız ilk onu göstereyim sana. Tamam. Geleceğim buraya abi. Şu stop. Aşağıda stop eder.
Hı.
Yukarı kaldıracaksın abi çalıştıracağın zaman.
Hı.
Hafif gaz ver. Tamam abi.
Şimdi gaz verdik.
Tamam. Gel böyle abi. Yani her halükarda şu mandala basmadan çapa ileri gitmez. Normalinde.
Ha.
Aksi bir şey olursa gider. Tamam mı abi? Bunu çekiyorsun abi. Yüke bindi bak, gelmiyor.
Tamam.
Şurada mandal var. Bas mandala. Şimdi direkt ipi çek, çalışacak abi.
Şimdi bir dakika. Bu mandal böyle.
Şimdi bu mandalı hiç elleme bak.
Böyle yapacağım. Değil mi?
Heh, o şekil yapacaksın abi.
Tamam, ben göreyim ki ona göre.
He, tamam.
Dur abi, keseriz o önemli değil o. Yapma abi, boya içeceğim.
Bekle. Çek. Yüke bindirdin mi?
Bindi.
Mandala bas abi şimdi. Ayağını bir herhangi bir yere destek yap abi, öyle çek.
Şöyle. Ha.
Vitesler burada zaten abi. 3 boş. Bak. Geri vites boş.
Tamam, geri de var.
1 boş. 2 boş. 3.
Ha, neler bu?
Neler boş. Şimdi vitesler tam geçmeyebilir. İleri geri yaparsan tamam bak şu an geride. Burada mandala basıyorsun abi. Basıyorsun geri geliyor. Bıraktığın zaman gidiyor. He. Geri gelirken de motor gazdaysa muhakkak rolantiye düşür abi. Motorun devrini düşür.
Ha.
Tamam mı?
Bunu bağlamayan, bak bu kilit bozar, çocuklar falan bastırdı bir kere.
Şimdi bu nasıl çalışıyor?
Buna basıp buna bu çalışıyor.
Böyle mi? Bu mu götürecek?
Evet. Evet, bu götürecek.
Demiri bastırdığınız, bastırmadığınız çapalamadan geçer.
Ha?
Demiri bastırdığınız, bastırmadığınız çapalamadan geçer gider.
Evet, demiri bas.
Fren maskesi yok yalnız. Biraz da gaz verin.
Şimdi orayı bırak.
Yok.
Senin işin ilk önce burada.
Orada mı?
Senin işin ilk önce ya boş alman önemli değil.
Ha, tamam. Şimdi
Stopu o gaz. Stopu basıyorsun, yukarı kaldırmadan çalıştıramazsın. Hafif gaz veriyorsun. Şimdi oraya geçip orayı ayarlayabilirsin.
bu boşta mı şimdi? Yok.
Abi bu yukarıdayken motoru boşta, komple boşta.
Ha, boşta. Şimdi bir daha şey yapıyorum.
Tamam.
Şimdi bu birinci yukarı kalkacak.
Evet, stopu yukarı kaldırıyorsun abi.
Şu ayar yapılacak.
Hafif hafif gaz yap, ver abi.
Tamam, okey. Şimdi bunu ayarında yakalayacağım.
Şimdi yüke bindir abi, tamam, yüke bindi mi?
Binmiş. Bunu indir.
Mandala bas abi şimdi. Ha, bir yere basın.
Evet, şurayı şey yapıyor. Şu gaz ayarı.
Bu kadar. Vites belirliyor ya. Kaç kaç basmak istiyorsan. Şu an boşta. Bir daha geri çek abi.
Başka bir şey var mı bunun? Sağda böyle çekiyor.
Yok. Tamam, bitti. Abi mandala bas abi. Var.
Bu sağ tarafı çok çukur yapıyor. Bu taraf az yapıyor.
O toprağına göre değişir.
Neden?
Toprağın altında
Yani bu senin elinde.
önceki diktiği yer yumuşak yer varsa burası çözer, burası çöker.
O senin elinde. Araba şimdi bir tarafı fazla çekip bir tarafa fazla çekip ikisi aynı anda çeviriyor. Eğer bu arıktan ayarlayacaksın. Hafif hafif çevir, rüzgar sallamaya başladığı zaman o zaman vites ister istemez bakar.
Bunu yummak bağlamak için bunlar değil mi?
Evet abi.
Bunlar.
Evet.
Şimdi bu yağ kaçağı başka bir yerden değil, değil mi?
Yok yok.
Fazlalığı.
Fazlalığı abi.
Blok var orada, atıyor havalar.
Tamam.
Tamam. Aşağı koyuyor.
Aşağı. Yani bu dursa da bir şey olmaz.
Ha.
Burayı indirdiğimiz zaman.
Anladım.